Ahirete vardığımızda hepimizin karşısına amel defterlerimiz çıkacak. Bununla ilgili muazzam teşbihler var Kur'an-ı Kerim'de. Bu teşbihlerin yer aldığı ayetleri izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. İsra suresinin 13 ve 14. ayetler. Rabbimiz buyuruyor ki: "Ve külle insanin elzemnahu ta'irahu fi unukihi." Biz her insanın uçup gideceğini, kaybolacağını sandığı amellerini boynuna bağladık. Ve nuhricu lehu yevmel kıyameti kitabe. Kıyamet günü, yani yeniden diriliş günü o kitabı, o amellerinin kaydedildiği o kayıt hard diski onun karşısına çıkaracağız. Yelqahu menşure. O kayıt açılmış bir vaziyette ahirette yeniden diriliş gününde o kişiyi karşılayacak. Ve ona denilecek ki: İkra kitabeke. Oku kitabını. Yani seyret hayat filmini. Doğduğundan ölümüne kadar kayıt altına alınmış hayat filmini otur bir izle bakalım. Kefa bi nefsikel yevme aleyke hasibe. Artık bugün, yani o yeniden diriliş gününde hesap sorucu olarak sen sana yetersin. Senin nefsin sana yetecek. İzle bakalım, bir şeye itiraz edebilecek misin? Burada şu ayeti de paylaşmak istiyorum ki bu konu daha iyi anlaşılsın. Yasin suresinin 65. ayeti kerimesi. El yevme nahtimu ala effahim. O gün, yani o yeniden diriliş gününde artık ağızları mühürleyeceğiz. Ve tükellimune eydihim. Eller adeta konuşacak ki burada bir teşbih var, anlatacağım o teşbihi.
Kelam edecek.
Evet, ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. Yapıp ettiklerine karşılık, kesbettiklerine karşılık ayakları şahitlik yapacak. Aslında bu ayet şunu anlatıyor hocam. Şimdi tabii ki geçmiş müfessirin o dönemin teknolojisi, bilimi bunu bu anlamda şu anda bahsedeceğim örnekle bu şekilde anlaması mümkün olmadığı için oradaki mecaz anlaşılmamış. Yani sanki eller gerçekten dile gelecek, ayaklar dile gelecek, kendisiyle neler yapıldı konuşacak, anlatacak. Aslında burada anlatılan şu hocam. Şöyle bir misal vereyim. Örneğin bugün artık her yerde mobese kayıtları var. İş yerlerinde, AVM'lerde, bankalarda, kuyumcularda, sokaklarda. Mesela bir hırsız gitse, bir kuyumcuyu soysa, ve ortalıktan kaybolsa ve emniyet güçleri de ilgili ekipler de bütün kamera kayıtlarını inceleyip iz sürse ve o hırsızı yakalayıp mahkemeye getirse. O hırsız bu kayıtların incelendiğinden haberi yok. İtiraz edecek, inkar edecek, ben yapmadım etmedim, hatta o gün bu şehirde dahi değildim, istediği kadar inkar etsin. En nihayetinde tabii hakimin elinde kayıtlar olduğu için, hakim teşbihen söylüyorum, artık ağızları bir mühürleyelim, yani artık sen yeteri kadar konuştun, itiraz ettin, sen bir sus, ellerin ve ayakların konuşsun. Yani o kaydı dev ekrana yansıtacak, ayaklarıyla o kuyumcuya nasıl gittiği, elleriyle onu nasıl oradaki işte altınları, mücevheratı çalarak nasıl çıktığı kayıtta tek tek an be an kare kare seyredilecek, izlenecek. Ki bugün mesela bizim Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde hocam, yani gece görüş özelliğine sahip yüzlerce belki binlerce metre yukarıdan arazide en ufak bir canlı kımıldamasını, sıcaklığını da ölçebilecek özellikle kamera imkanları olduğu için orada bir terör faaliyeti var mı yok mu hepsi tespit edilebiliyor. İşte bizim hayatlarımız da aslında dünyanın en gelişmiş, en muazzam kamera sistemleriyle doğumumuzdan ölümümüze kadar kayıt altına alınıyor. Hepimizin bir hayat filmi, bir hard diski hazırlanıyor. Bir flash bellek olarak ahirette bunlar boynumuza asılacak ki bu kamera kayıtlarının bir özelliği de şu olacak hocam. Amellerimizin hangi niyetle, o ameller yapılırken aklından ne geçirdin, kalbinden ne geçirdin, hangi niyetle yaptın? Onlar da o kayıtların içerisinde, teşbihen söylüyorum, belki altyazı olarak geçecek ve yarın bir gün o kayıtlar açılacak, o hayat filmimiz bize izletilecek ve artık kimsenin hiçbir şeye itiraz etme şansı kalmayacak hocam.
Tabii bu ayet bana şey de hocam hatırlatır. Yani insanlar günah işledikleri zaman da uzuvlarıyla işlerler. Yani örneğin harama el uzatmak dediğimiz zaman kişi bunu eliyle işler. Ya da ayağıyla işlenen günahlar, yani bir harama gitmek, harama koşmak mesela bu ayakla işlenen günah. Diliyle işlenen günahlar, gıybet, dedikodu, yalan, iftira gibi dilimizle işlenen günahlar var. Bu aynı zamanda tevbenin de belki aynı cinsten yapılması gerektiğini bize hatırlatır. Örneğin eğer elimizle bir günah işlediysek, harama el uzattıysak, elin günahını yine el temizler. Yani evet, bir o kadar da tasadduk etmek gerekir. Aslında bu biraz Müslümanın da uzuvlarıyla, yani gözüyle, eliyle, diliyle, beliyle her şöyle bakıldığı zaman işte haza mümin dedirtebilecek, evet, işte bu Müslümandır, bu mümindir dedirtebilecek bir kişilik ve şey de belki inşa etme olarak anlaşılabilir. Bu İsra suresi de öyle aslında. İkra kitabek, yani kitabını oku.
Bunu ahirete bırakmamak lazım. Yani Kur'an'ın ahiret, tabii evet, Kur'an'ın ahiret anlatıları orada olacak şeyler ama bugün şimdi buradan inşa etmek lazım.
Bu muhasebeyi burada yapalım.
Belki bunu ve bunu belki her gün de yapmakta belki fayda var.
Ölmeden önce kendinizi hesaba çekiniz.
İşte belki Ramazanlar bunun için bir vesile, dini günler diye adlandırılan pek yok ama hani böyle bayramlar veya dini duyguların yoğun olduğu zamanlar diyelim, dini günler demeyelim ona.
Bir tane dini gün var, Kadir Gecesi, Kur'an'da zikredilen.
Aslında bunlar Kadir Gecesi sabit. Ya belki bunlar işte biraz bu tefekkür yolculuğunun bize muhasebesini de verebilir, vermelidir de. Çünkü onu oraya bırakmamak ve şimdi ve burada hemen tatbik edip uygulamak gerekir. Evet.
Hocam Kıyamet Suresi'nden 5 ila 15. ayetler arasını özellikle paylaşmak istiyorum. Burada özellikle 13. ayet üzerine bir 5 aramız için mi?
4 dakika kala hocam bizim için. Evet, aramız için 4 dakika.
Bu Kıyamet Suresini bir işleyeyim, hemen araya geçelim hocam.
Buyurun. Tabii ki. Tabii.
Rabbimiz 5. ayetten itibaren buyuruyor ki: Bel yuridul insanu liyefcura emame. O gün insan karşına çıkacak o senaryo, yani ahirette hesap çekilme senaryosunu yalanlamak ister. Yes'alu eyyâne yevmül kıyame. Yeniden diriliş günü de ne zamanmış diyerek bu karşısına muhtemel onu muhtemel görüyor ama o hakikati yalanlamak ister. Fe izâ berkal basar. Adeta şimşek çakmış gibi gözlerin kamaştığı zaman ve hasafel kamer. Ay tutulduğu veya ay karanlığa gömüldüğü zaman ve cümi'ş şemsu vel kamer. Güneş ve ay adeta birleştiği zaman yekulul insanu yevme izin eynel mefer. O gün, o yeniden diriliş gününde insanoğlu diyecek eynel mefer. Kaçış yeri nerede? Yok mu bir kaçış noktası, kaçış yeri? Kella la vezer. Hayır, hayır. Artık kaçış yeri yok. Kaçış noktası yok. İlâ rabbike yevme izinil müstekar. Son durak, son karar yeri, son varılacak yer artık Rabbinin huzuru ve oraya da geldin dedikten sonra yunebbeul insanu bima yevme izin bima kaddeme ve ahhara. Bu ayet çok dehşet bir ayettir hocam. Bunun üzerine özellikle durmak istiyorum 14 ve 15. ayetleri okumadan önce. Yunebbeul insanu yevme izin. O gün insana tek tek haber verilecek, bildirilecek. Bima kaddeme ve ahhara. Neleri öncelediği, neleri ötelediği. Yani dünyadayken neyi ne uğruna öncelediği ve neleri de ne uğruna ötelediği ona tek tek bildirilecek, haber verilecek.